Benim güzel yüzlü meleğim, sen kapandın mı?
Evet.
Ay ne kadar güzel olmuşsun. Sen namaz mı kılacaksın? Akşam namazını mı kılacaksın? Ay çok güzel olmuş. Bir ayağa kalkar mısın babacığım? Bir yürür müsün? Eteğin nerede senin?
Burada.
Nerede? Ay çok tatlı olmuş. Bir dua et bakayım, ellerini aç. Nasıl dua ediyorsun? Göster bakayım. Hadi Allah'ım. Söyle, tekrar et. Allah'ım. Sana şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Hamdü senalar olsun.
Hamdü senalar olsun.
Rabbim verdiğin rızıklara şükürler olsun de.
Rabbim şükürler olsun.
Evet, Rabbim şükürler olsun. Amin.
Amin.
Yüzümüze böyle elimizi iki elimizle yapıyoruz ya. Amin.
Amin.
Allah yardıma ihtiyacı olanlara,
Amin.
Allah yardıma ihtiyacı olanlara
Araktırır.
yardım etsin. Allah'ım zor gününde olanlara yardım etsin.
Olanlara yardım etsin.
Herkesin işini kolaylaştırsın.
Herkesin kolaylaştırsın.
Allah'ım de. Aç şimdi ellerini.
Allah.
Aç. Hayır, dua gibi böyle iki elinde açıyordun ya. Evet. Amin de Rabbim. Amin yap. <laughs> Aferin benim kızıma.